Merhaba arkadaşlar, bugün Oyun TV ile arkadaşlar OBS nasıl kullanılır arkadaşlar onun videosunu çekiyoruz. İlk önce sahneden başlayalım bu taraflarda. İlk önce arkadaşlar size sahne vardı, sadece böyle sahne yazıyordu gördüğünüz gibi. Burası bomboş oluyordu. Şöyle göstereyim, yayın önünce yapalım bir. Şöyle gördüğünüz gibi simsiyah ekran arkadaşlar. Bunu ekle yapıp buradan ekran yakalama yaparsanız buradan da fare imcesini gösterebilirsiniz, fark etmez. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oluyor. Buradan sahneyi düzenle diyerek arkadaşlar küçültüp büyütebiliyorsunuz da. Şöyle ben tam ekran yapmak için şöyle altları da gözüksün. Şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar bu altın gözükmemesi için, yani su yerin gözükmemesi için yapmamız gereken sahneyi düzenleyi basıyoruz arkadaşlar yine. Su öyle ALT tuşu var. ALT tuşuna basarak arkadaşlar yukarı doğru sürüklüyoruz. Gördüğünüz gibi asası gözükmüyor. Artık siz de düzeltirsiniz burada. Şimdiki ise arkadaşlar şöyle tekrardan kaldıralım bunu. Ekran şöyle metin ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan metin ekleyelim mesela. Hoş geldiniz yazalım. Hoş geldiniz yazdık. Şöyle gördüğünüz gibi yazı da yazabiliyoruz. Özelliklerine gidip arkadaşlar yazı tipini değiştirebiliyoruz. Rengini değiştirebiliyorsunuz. Çerçeve kullanıp bastığınız zaman arkadaşlar arkası böyle oluyor. Başka kayan yazı da ekleyebiliyorsunuz. Dikey de yapabiliyorsunuz. Kalın falan yapabiliyorsunuz. Şöyle. Kaydırma hızı var arkadaşlar. Kaydırma hızı şöyle işte. Kaydırıyor yazıyı. Başka şöyle tik kaldırınca gidiyor arkadaşlar. Başka ekran oyun yakalama var arkadaşlar. Oyun yakalama söyleyeyim. Mesela siz oyun oynuyorsunuz arkadaşlar. Oyun oynadığınız zaman oyun buraya gelmesi lazım. Oyunu basıyorsunuz arkadaşlar. Tamam bastığınız zaman oyunun videosunu çekiyor. Burada arkadaşlar mikrofonu açabiliyorsunuz. Benim sesim geliyor şöyle. Buradan da arkadaşlar bilgisayardaki gelen sesleri açabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi.
Buradan da kaydetmeyi bastığınız zaman videoyu basıyor. Burada da yayına bastığınız zaman da canlı yayına basıyor arkadaşlar. Ayarlardan da canlı yayın ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Başka bir şey var mı? Bakalım hemen. Resim var arkadaşlar. Resim de şöyle göstereyim yayını önünüze. Resim yapalım. Neredesin? Görüntüye basıyoruz. Tamam basıyoruz. Buradan dosyayı seçiyoruz arkadaşlar. Şöyle arka plan değil. Şuradan. Buradan mesela ne seçelim? Mesela bunu seçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle büyütüp küçültebiliyorsunuz da. Bakayım böyle bir şey var mı bir de? Yokmuş, tamam. Bu kadar da arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oyun TV.